Again, how are you, friend, my friend?
Everything okay.
Okay, yes. First. Yes, and then.
Ευχαριστής είναι αυτό.
Μιχάλης, το όνομά σου;
Καδρής.
Kolay gelsin. Çok güzel. Atatürk. Atatürk. They paint Atatürk. Yes.
İki Yaka Kültür Festivali inşallah bir daha ara vermeden tekrar devam eder. Hem komiteme çok teşekkür ediyorum. Ve Bodrum Belediyesi Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanımız her zaman yanımızdaydı. Dün Kos'tan misafirlerimizi ağırlamak için bile hoş geldine geldi.
Leros Belediye Başkanımız Nihayet Kolyas ve Bodrum Belediye Başkanımız sevgili Ahmet Aras.
Merhaba. Merhaba diyerek başlamak istiyorum konuşmama. Cevat Şakir'den bütün Bodrum'a, karşı kıyıya herkese merhaba. Kalos ήρθατε, my friend Mihalis. Kalos ήρθατε. Bizler hepimiz aynı kültürün, aynı toprakların, aynı coğrafyanın insanlarıyız. Bir araya geldiğimizde aşamayacağımız engel, üstesinden gelemeyeceğimiz problem yoktur diye düşünüyoruz. Bu kardeşlik, dostluk, barış sürdükçe hepimiz daha mutlu olacağız. Bu topraklarda çok daha mutlu yaşayacağız. İşte biz bu kardeşliğin, dostluğun, barışın temellerini sevgili meslektaşım Mihalis'le beraber 3 yıldır atıyoruz. Kendisi 3 yıl önce o da seçilmişti Leros'ta. O zaman tanıştık ve o gündür bugündür çok iyi dostuz. Bizlerin dostluğu ülkelerin dostluğu anlamına gelir. Yerelde yapılan bütün girişimler genel siyasete de yansır diye düşünüyorum ve inşallah bu topraklarda hiçbir zaman savaş yüzü görmeyiz. Her zaman huzur içerisinde, barış içerisinde, demokrasi içerisinde yaşarız. Öncelikle Kumbahçe Geliştirme Güzelleştirme Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Sevgili muhtarımın başkanlığında çok güzel bir etkinlik ortaya koydular, organizasyon yaptılar. Onlara büyük bir alkış rica ediyorum sizlerden. Biz de tabii belediye olarak bu çalışkan insanlara destek olmakla mesulüz, sorumluyuz. Bence çok güzel işler oluyor. Bodrum'da adına yakışır büyük bir dinamizm var şu anda. Büyük bir hoşgörü iklimi var. Bodrum güvenli bir yerdir. Bodrum güzel bir yerdir. Tarihiyle, doğasıyla, güzel insanlarıyla pırıl pırıl bir kenttir. Onu bu şekilde korumaya çalışıyoruz. İnşallah geleceğe de çocuklarımıza da bu şekilde Bodrum'u taşıyacağız. Hep beraber sizlerin de desteğiyle sevgili hemşerilerim. Evet, tekrar iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar Mihalis'e, Kos'tan gelen misafirlerimize, sevgili Kadri Memiş abime, o da dernekten biliyorsunuz. Aynı zamanda yine Kos'tan gelen misafirlerimizin hepsine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Κυρίες και κύριοι αντιδήμαρχοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι αδέλφια του Bodrum.
Ve biz de Zeybekliğin, Bodrum'un simgesini barış çelengi burada. İki deniz, iki deniz bir arada, iki yaka bir arada ve evet işte fotoğraf bu. Muhteşem fotoğraf. Çok teşekkür ediyorum. Koca bir alkış rica ediyorum. İki başkan, işte iki yaka ama tek yürek. Lütfen ortayı boşaltalım.
Aman kundura. Gidene bak.
Και παλιό εγωιστή.
Ayrılmasın bir dön boynum, bir de halka gibi gözler var.
Peki içine limon veya sirke konmuyor mu?
Evet, şimdi ben
Git deliden deli anlarsın.
Oyna. Hey, bırak sende. Bakar mısın manzaraya? İşte burası Bodrum. İki yaka, tek kültür.
Rüzgar gibi esersin bahar gelir, bir şey olsa şimdi sizde Bodrum. Erkek oynatarız biz. Kendimi attım kucağına aşkım, bugünleri de gördüm ya şükür. La, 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 la. Sayın Başkanım geliyor. Bu plaketi taşımak benim için çok büyük bir onur. Çok büyük bir onur. Barış elçisi olarak Sayın Başkanımla, Mihalis'le, Muhtarım Nihal'ın da. En büyük barışı isteyen Atatürk'tü. Onun için, barış için söyleyelim bence. Olur mu?
Hep beraber.
Selam Bodrum!
Bir sinir, bir öfke ama bir telaş, bir acele.
İnsan halim olsa, hazalim olsa.